Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi sizlere saksılarımızda bulunan sinekler için bir kür hazırlayacağız. Hem sineklerimiz için hem de çiçeklerimize bir vitamin olmuş olacak. Şöyle bir tane limonum var. Limonumu keseyim önce ortadan. Bir tatlı kaşığı limon suyunu sıkıyorum. Çok da fazla ölçüyü kaçırmayalım. Limon asitli olduğu için çiçeklerinize fayda sağlayalım derken zarar da vermeyelim. 1 litre dinlenmiş suyum burada. Ben bunu öncesinde şişelere koyup ağzı açık bir şekilde özellikle çeşmeden doldurduğum suyu dinlendirdim. Sonrasında böyle bir şişe içerisine koydum. Bunu fıslatma işlemi yapacağımız için bu şişeyi daha öncesinde ben yıkadım güzelce, arındırdım. Dinlenmiş suyumu içerisine koydum. Sıkmış olduğumuz limon suyunu içerisine döküyorum. Bir tatlı kaşığı yeterli bunun için. Döktüm. Birkaç kez karıştırma işlemi yapsak yeterli. Suyum hazır. Sadece limon suyunu koyup işlemim tamam. Bunu saksılarımızın kenarlarına ıslatma işlemi yapacağız. Bir de saksı kenarlarımıza sineklerin, böceklerin gelmemesi için karabiber ekeleyeceğiz. Sadece saksının kenarlarına hafif bir şekilde ekeleme yapsak yeterli. Bunu da birazdan işlemi beraber yapacağız. Çiçeklerimize hem gübre olabilmesi hem de sineklerin gelmemesi için sadece limonun kabuğunu doğrayacağız. İçini değil, sadece limonun kabuğunu doğrayacağız. Zaten limon hep mutfaklarımızda bulunan, içini kullanırız salatalarımızda falan ama kabuğunu genelde atarız. Artık atmazsınız. Küçük dilimler halinde saksılarımızın içerisine gömebiliriz. Bu da hem çiçeklerimize gübre sağlar hem de sineklerin vesairelerin kokusundan dolayı gelmesini engeller.
Limonumu güzelce öncesinde yıkadım. Dış kabuğunu güzelce yıkadım. Sonra üzeri toprağın içerisinde gömeceğiz. Spreyleme işlemimizi de toprağın sadece üst kısmına, saksı kenarlarına şu kadar yapmak yeterli. Doğramış olduğumuz limonları toprağın içerisine, saksınızın boyutuna göre birden fazla yapabilirsiniz. Benim saksım küçük. Ben 2 tane gömeceğim sadece şuraya. Limonlarımızı gömme işlemimizi yaptık. Şimdi de karabiberimizi aldık. Sadece gömme yapmadan saksının kenarlarına bir tutam serpiştireceğiz. Bu kadar. Bunun aksine bir de şu uygulamayı da yapabilirsiniz. Ben öncesinden koymuştum. Onu da göstereyim size. Çubuk tarçın. Çubuk tarçınızı büyük oluyor onlar biliyorsunuz. İkiye kırıp çiçeğinizin, toprağınızın içerisine gömebilirsiniz. Bu da hafif hafif koku salacağı için sineklerinizin gelmemesine yardımcı olur.